Evet Murat Şefim, bunların pişirme süresi hepsi aynı mı olacak?
Abi aşağı yukarı aynıdır. Bıçak arasıyla Mevlana da biraz daha değişir. Bir dakika falan oynarsa en fazla o şekilde.
Murat Şefim, çok iddialı bir şey söyledin. Ben bunu çıktıktan sonra ölçeceğim.
Tamam abi.
Kaç santim dedin?
Abi yüz on santim en az.
Hadi bakalım. Bakın burada dört çeşit arkadaşlar. Ne var? Mevlana var, işte bıçak arası var, değil mi? Etli ekmek var.
Etli ekmek var.
Bir de ne var? Peynirli var.
Peynir var.
Ölçeceğiz arkadaşlar. Bakın metreyi alıyorum elime. Murat Hocam tam şöyle, şefim şöyle hocam tut. Evet. Tam yüz yirmi sekiz santim arkadaşlar. Bakın. yüz otuzu görüyorsunuz. Bakın tam yüz yirmi sekiz santim. Murat şefim, seni tebrik ediyorum. Guinness Rekorlar kitabına girmek için hedefin kaç?
Rica ederim abi. Abi normalde istersen bir elli bile çıkarabilirim.
Bir elli çıkarabilirsin.
Aynen.
Vallahi.